Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size intro nasıl yapılır göstereceğim. Az önce videonun başında da gördüğünüz gibi intronun nasıl yapıldığını göstereceğim daha doğrusu. Yapmanız gerekenler, Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra arama kısmına Intro Maker yazıyorsunuz. Sonra bu çıkan uygulamayı indiriyorsunuz. Aç, açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi uygulamamıza giriyor. Arkadaşlar, girmesini bekleyelim. Buradan şöyle basalım. Bakın, buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz ama hepsi seçilmiyor. Arkadaşlar. Buradan işte istediğini seçin. Mesela ben şunu kullanıyorum. Hangisiydi hatırlamıyorum şu an ama. Mesela şu mavili olanı seçeceksiniz. Üstüne basın. Bakın, bu kilitli. Bu indirilmezmiş. Mesela şu tank for falan indirebiliyor mu? Evet, mesela bu indirebiliyor. E, mesela bu bunu koyabilirsiniz ama bu introya girmez. Video sonu şeyi. Ama siz intro istiyorsunuz. Bakın, en üstte popülerden bakabilirsiniz. Veya şu buradan game'den mesela ilk baştaki oluyor yani. Basıp game intro yazıyor. Onun ismini kendi isminizi yapıp indirebilirsiniz zaten sağ üstte. Ben indirdim. Arkadaşlar, video bu kadardı. Öbür videolarımı ve bu videomu sonuna kadar izleyin. Like atın. Görüşmek üzere. Bye.